Şiddeti durdurmak için.
sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü münasebetiyle Kadeş Barış Meydanı'nda Cumhuriyet Halk Partililer anma programı düzenledi.
Tek sen varsın bugün ya dön.
Programda konuşan C H P İl Başkanı Dinçer Solmaz, bu dünyadaki ve bu toplumdaki her şeyin kadının eseri olduğunu dile getirdi.
Aslında kadınların bir güne sığdırılmadığı, her gün onların kıymetini ve ne yapsak haklarını ödeyemeyeceğimiz günlerden geçtiğimiz bugünde de bir anma etkinliğinde bir araya geldik. Ben sadece uzatmadan şu kadarını söyleyeceğim. Her şey bu toplumda ve bu ülkede, bu dünyada sadece kadının eseridir diyorum. Bir kadın dünyayı değiştirir. Zübeyde Hanım'ın örneklemesinde olduğu gibi bir Mustafa Kemal dünyaya geldi ki bütün dünyanın kaderini değiştirdi. Biz inanıyoruz ve biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı döneminde de kadınlarımız hak ettiği değere, hak ettiği kıymete ve layık olduğu en üst seviyelere geleceği günlerin yakın olduğunu biliyoruz. Bir güne değil, her günün anlamı ve kadınlarla beraber olması dileğiyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Anma programında açıklamalarda bulunan C H P Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız da kadınların eğitimli ve birikimli olması durumunda yetiştirdiği neslinde bilgili olacağını ifade etti.
Evet, bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika'da tekstil işçilerinin yapmış olduğu grevdeki çıkan yangında hayatını kaybeden yüz yirmi sekiz tane tekstil işçisi, emekçisi kadınlarımızın hayatını kaybettikten sonra onların anısına bu anma programı. Ama bin dokuz yüz yirmi birden sonra ülkemizde de Dünya Kadın Günü olarak kutlanıyor ama biz buna Kadın Günü kutlaması demiyoruz. Bu anmadır. Çünkü emekçi kadınlarımızın direnişiyle beraber bu dünyaya mal olan bu emekçi dayanışması. Biz de bugün onun için kadın kollarımızla beraber alanlardayız. Evet, kadınlarımız eğitimli olursa, kadınlarımız birikimli olursa, çünkü bizleri yetiştiren kadınlarımız. Kadınlarımız eğer mutlu olur, evinde huzurlu olursa yetiştirdiği nesil de bilgili olur ve toplum daha düzenli hale gelir diyoruz. Ben tüm emekçi kadınlarımızın bu dayanışma gününü saygıyla anıyorum. Bu uğurda çalışırken hayatını kaybeden tüm emekçi kadınlarımızın ve diğer emekçilerimizin manevi huzurunda saygıyla eğiliyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Belediye Başkan Adayı Levent Çöphüseyinoğlu ise cinsiyet eşitliği için mücadele edeceklerini söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerde eşitlik politika belgesi imzaladık biz dün. Bunu size göstermek istiyorum. Bunlarla ilgili de birkaç cümle etmek istiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerde eşitlik politika belgesi öncelikle cinsiyet eşitliğiyle mücadele edeceğiz. Bu bağlamda kadın erkek eşitliğinin temel bir insan hakkı olduğunu kabul edeceğiz. Politikalarını, projelerini ve bütçesini toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlı olarak oluşturacağız. Hizmetlerin planlaması, uygulanması ve yürütülmesinde katılımcı bir anlayış esas alacağız. Her türlü ayrımcılığın ve şiddetin karşısında olacağız. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyoruz. Bu imzaladığımız taahhütü de yerine getireceğimize hepinize söz veriyoruz.